Merhabalar. Optik sektöründe 25 yıldır faaliyet göstermekteyiz. Sultanbeyli'de 4, Pendik, Maltepe ve Kartal'da birer adet olmak üzere toplamda 7 mağazayla müşterimize hizmet vermekteyiz. Mağazalarımızda siz kıymetli müşterimize tüm marka güneş gözlüğü, optik çerçeveleri, optik lens, renkli lens, kontak lens ve bütün cam firmaların ürünlerini sizlerin hizmetine sunuyoruz. Ve bütün şubelerimizde atölye parkuru mevcut olup en ince detayına kadar camların montajını siz kıymetli müşterimizin için kendimiz yapmaktayız. Firmamız Sosyal Güvenlik Kurumu'na bağlı tüm kurumlarla anlaşmalıdır. Tüm müşterilerimizi mağazalarımızda ağırlamaktan onur duyarız.